Selamun aleyküm canlar. MLBB oyunu ile ilgili efsane haberlerim var. Haberlere geçmeden önce çok önemli bir konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Lütfen benim için bu kısmı can kulağıyla dinleyin. Dinlerken de şunu unutmamanızı istiyorum. Şu an nasıl MLBB videoları bomba gibi geliyorsa gelmeye kesinlikle devam edecek. MLBB videolarını tam gaz atmaya devam edeceğim. Durum şu. Geçtiğimiz videolarda Honor of Kings oyunundan teklif aldığımı sizlere söylemiştim. Bu teklifi değerlendirmek durumundayım çünkü maddi olarak bazı sıkıntıların içerisindeyim arkadaşlar. Bu sıkıntıyı giderebilmek için YouTube'dan uzaklaşıp farklı şeyler yapmam gerekebilirdi. Bu sıkıntıdan kurtulabilmek için, ama Honor of Kings'in teklifi sayesinde hem bu maddi sıkıntıyı birazcık daha düzeltmiş olacağım hem de YouTube'la uğraşmaya devam edeceğim. Bu açıdan baktığımız zaman bu benim için önemli bir fırsattı ve ben de değerlendirmek istedim. Ne olacak? MLBB ile ilgili videoları tam gaz atmaya devam ederken ayda 4 kez, sadece 4 gelecek Honor of Kings videosu da paylaşacağım kanalda. Tabii ki de sizlerin bu videoya destek oluşu benim için çok önemli arkadaşlar. Bu videolarda izleyip yorum yapıp like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi geçelim MLBB ile ilgili efsane haberlere. Ha bu arada canlar, eğer bu videoya 1000 like gelirse var ya, öyle bir video paylaşacağım ki bir sonraki videoda büyük bombalar patlatacağım sizler için. 1000 like atın, görün ne olacak. Temmuz ayında, yani bu ayın 6'sında orijinal sunuculara gelecek olan Ruh Konakçıları etkinliği test sunucularından kalkmıştı. Şimdi son haliyle tekrardan geldi. Hemen 1x çekilişin örneğini yapalım arkadaşlar. 1x çekilişin ekran görüntüsü bu şekilde olacak. Hafif değişiklikler falan yapılmış. 10x çekilişte şöyle bir test edelim. 10x'in görüntüsü de bu şekilde olacak. Bunun yanı sıra Ruh Konakçıları etkinliğinin etkinlik mağazasında 1200 puana Ruh Konakçısı Eamon, Ruh Konakçısı Hanabi kostümlerini alabileceksiniz. Burası test sunucusu olduğu için kahramanlar, efektler farklı gözükebilir. Kalıcı kostümler kısmına baktığımız zaman test sunucularına bu haliyle geldiyse burasının değişeceğini düşünmüyorum canlar. Kolektör kostümlerini 1100 puana alabileceksiniz. Ekranda görmüş olduğunuz kolektör kostümlerini, çarkepik kostümlerini 600 puan alabileceksiniz. Aşağıya doğru bütün kostümleri sizlere göstereyim. Temmuz ayının 6'sında bu alandaki kostümler bu şekilde olacak. Kalıcı eşyalar kısmından ekranda görmüş olduğunuz gibi nadir kostüm parçası, kahraman parçası, diğer eşyalar, Hanabi ve Eamon kahramanlarını alabileceksiniz. Deneme eşyaları kısmında da ruh konakçılarına ait grafitler olacak. Ruh konakçıları kostümlerini arkadaşlarınıza gönderebileceksiniz. Tabii ki de bir kostüm arkadaşınıza gönderebilmek için önce o kostüme sizin sahip olmanız lazım. Sonrasında arkadaşlarınıza gönderebileceksiniz. Ruh konakçılarının galerideki logosu da görüntüsü de bu şekilde olacak.
Etkinliğimizin Part 1, Part 2 premium tedariği olacak. Oyuna giriş yaparak 1 bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaparak 4 bilet, 100 elmas yükleyerek 6 bilet, 250 elmas yükleyerek 8 bilet, 100 elmas harcayarak 4 bilet, 250 elmas harcayarak 6 bilet olmak üzere. Toplamda Part 1 premium tedarikten 29 bilet alacağız. Part 2 premium tedarikten de 29 bilet. Toplamda 58 bileti sadece premium tedarikten alacağız. Premium tedarikler dışında görmüş olduğunuz gibi oyunumuza elmas yükleme etkinliği gelecek. Bu etkinlikte 5000 elmasa kadar elmas yükleyebiliyorsunuz. 5000 elmas yüklediğinizde ekranda görmüş olduğunuz şafak kristalleri, nadir kostüm parçaları, sandıkların olduğu eşyaları alabiliyorsunuz. Tabii ki burada bizi ilgilendiren kısım 250 elmas yüklemek. Kesinlikle 250 elmas yüklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bize buradan ruh konakçılarında kullanabilmemiz için 2 bilet daha verecek ve ayrıca Ayman'ın animasyonunu da buradan alabileceğiz. Buradan alacağımız 2 bilette premium tedariği eklediğimiz zaman toplamda 60x biletin sahibi oluyoruz. Buna ek olarak Ruh Konakçıları etkinliğinin çekiliş ödülleri kısmına baktığımız zaman 20 çekilişte 1 bilet, 130 çekilişte 5 bilet, 160 çekilişte 5 bilet daha olmak üzere çekiliş ödülleri kısmından da 11 bilet alıyoruz. Toplamda 71x biletin sahibi oluyoruz. 190 çekiliş yaptığımızda da bir epik kostüm alıyoruz. İçinizden geçenleri duyar gibi oldum. Ya 71x ne güzel diyorsun ama şuradaki 10 bileti alabilmemiz için 160 çevirme yapmamız lazım. Bu imkanlarda bunu yapmak kolay mı? Boş yapıyorsun falan diyeceksiniz ama durun arkadaşlar, sakin. Bu etkinlikte sadece premium tedariklerden faydalanarak, yani 250 elmas yükle, 250 elmas harca, part 1 part 2 premium tedariklerinden yararlanarak ruh konakçısı Hanabi ya da ruh konakçısı Eamon ya da etkinlik mağazasındaki bir kolektör kostümünü almak sadece 1300-1500 elmas arası. Nasıl mı? Bütün detayları Temmuz ayının 6'sında paylaşacağım videoda vereceğim. O videoda bütün ruh konakçısı kostümlerini alacağım ve bu kostümleri en uygun almak için neler yapmanız gerekiyor anlatacağım. Temmuz ayının 6'sında paylaşacağım videomu bekleyip ondan sonra bu etkinliğe para basın. Mobile Legends oyunu yeni kuleler getiriyor. Yeni kule görünümleri bu şekilde. Mesela bu Neo Beyaz'a ait anket yapıldı. Ankette bakalım hangisi seçilecek. Bu da Neo Beyaz'a ait kule türü. Onun da görünüm bu şekilde. Neo Beyaz'a ait 3. kule görünümü de bu şekilde. Sanki o Lila'nın yanındaki bir şey var ya, böcek. Onun şeylerini yapmışlar arkadaşlar. Gayet hoş, güzel duruyor. Bunlar nasıl alınacağı ile ilgili bilgileri de sizlere vereceğim. Bu da Miss Benders'le alakalı kule görselleri. Onun da anketi bu şekilde. Birinci anketteki görünüm böyle olacak. Anketin diğer görünümü. Anket sonuçlandığında detayları sizlere vereceğim. Gerçekten bu tarz kule efektleri olması oyuna ayrı bir renk katacaktır. Böyle düşünüyorum ben. Miss Benders'le alakalı diğer bir görüntü. Onun da anketi bu şekilde. Ve bu da Exorcist ile alakalıymış arkadaşlar. Exorcist kule görünümü.
Yani üstündeki şeyi ne kadar uyumlu buldunuz bilmiyorum ama Exorcist'lerle ilgili de kule görüntüleri bu şekilde olacak. Çok ilginç efektler var arkadaşlar. Kule yıkıldığında sanırım şu sağdaki gibi olacak. Exorcist'lerle alakalı da 3. kule görseli, yıkılış animasyonu bu şekilde olacak. Bu kulelerin alımı ile ilgili form sitelerinde şöyle bilgi dolaşıyor. Etkinlikler geldiğinde mağazaya elmasla birlikte çekilişler yapıp çıkartıyorduk ya. Hani daha önceden de kule görseli gelmişti oyunumuza. Kuleleri çıkartabileceğimiz sandıklar olacak. O sandıklarda çekiliş yaparak bu kuleleri elde edebileceğiz. Sizce bu kuleler oyuna farklılık katar mı? Yorumda belirtin. En son gelen Hayabusa ve Granger Exorcist'lerden sonra Mobile Legends oyunu resmi Instagram hesabında abonelerine Exorcist kostümleriyle ilgili hangisinin gelmesini istersiniz diye soru sormuştu. Bundan sonra Exorcist'lerle ilgili birçok tasarım çıktı. Bunlardan birisi Carmilla. Diğer bir tasarım Odette'ye ait. Ghost'un kahramanının önceden yıldız üyelik diye tanıttığımız bu kostüm bile Exorcist olarak gelebilirmiş. Ayrıca Louis kahramanı için de bu tonlamalarda Exorcist kostümü gelebilirmiş. Buna ek olarak Natalia kahramanına da böyle bir Exorcist kostümü gelebilirmiş. Bence Natalia olsun, Louis kahramanı olsun, Gusion, Odette, Carmilla kostümlerinin hepsi birbirinden güzel. Bakalım Exorcist'in Part 3'ü kime gelecek? İlerleyen günlerde detaylar çıkacaktır. Sizlerle paylaşacağım. İçerisinde legend kostümlerde olmak üzere oyunumuza gelecek olan kahraman ve kostüm revamplarından bahsetmek istiyorum. Granger kahramanının revampı Exorcist serisinden dolayı ertelenmişti. Exorcist etkinliği gittiğine göre Granger revampın gelmesi çok yakın. 1-1,5 ay içerisinde gelecektir ve yeni hali ekranda görmüş olduğunuz gibi enerji sistemi gelmiş kahramanımıza ve kahramanımızın ulti skill shot kullanımına baktığınız zaman eskiye göre daha seri diyebilirim. Özellikle birinci skill'inin revampını çok iyi buldum arkadaşlar. Yani bu ateş etme efektine baktığınız zaman gerçekten çok iyi olmuş eskiye göre. Ultisiyle alakalı da bir serilik fark ettim. Granger'ın stack biriktirme durumu da alt tarafta görmüş olduğunuz gibi olacak. Yani yeni halini nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum canlar. Granger revampı hakkındaki görüşünüzü lütfen yorumda belirtin. Biliyorsunuz Gloo kahramanı da revamplanacak kahramanlardan bir tanesi. Üst tarafta eski halini, alt kısımda ise yeni gelecek hallerini görüyorsunuz Gloo'nun. Fanny kahramanının yaz kostümünde revamp yiyecek. Üst tarafta şimdiki halini, alt kısımda ise yeni gelecek olan halini görüyorsunuz. Yakından bakacak olursak Fanny'nin yaz kostümünün yeni hali bu şekilde olacak. Nana kahramanının yaz kostümüyle ilgili de revamp işlemi var. Sol tarafta şimdiki halini, sağ tarafta ise yeni gelecek olan halini görüyorsunuz.
Yeni gelecek hali yakından bu şekilde gözüküyor. Balmond kahramanı ile ilgili de bir revamp işlemi vardı. Balmond'un yeni hali ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Ve bu süreçte Franco, Van Van, Eudora, Parsha, Odette kahramanlar da revamplanacak. Görüntüleriyle ilgili düzenlemeler yapılacak. Pous kahramanının revampını zaten biliyoruz. Göstermiş olduğum revampların içerisinde Pous ve Granger en erken gelecek olanlar. Diğerleri ilerleyen zamanda olacak. Video yorumlarında Alucard revampını soran birçok abonem oluyordu. Onlar için de bilgi vermek istiyorum. Alucard'ın revampı normal şartlarda Temmuz ya da Ağustos ayında gelecekti canlar. MLBB Star Wars etkinliğinin Ağustos ayında gelişi Alucard'ın revampını erteleyebilirmiş, eğer Temmuz ayında gelmezse. Saymış olduğum revamp işlemleriyle ilgili farklılıklar olursa diğer videolarda bilgisini vereceğim. Yıldız üyeliklerle alakalı detayları vermeden önce şu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz şu anda Gusion kahramanının yıldız üyelik kostümü oyunumuzda mevcut. Gusion yıldız üyelik kostümüyle alakalı sizlere bir sürpriz yapmak istedim. Şu anda Discord sunucumda Gusion yıldız üyeliği ile alakalı bir çekiliş bulunmakta. 10 kişiye yıldız üyelik kostüm vereceğim. Sizler de videonun açıklama kısmında bulunan Discord linkim üzerinden Discord'uma gelerek bu çekilişe katılım sağlayabilirsiniz. Gusion yıldız üyeliğinden sonra oyunumuza Martis ya da Gatotkaca ikisinden birisi gelecek. 1-2 hafta içerisinde Ağustos ayı yıldız üyelik kostümü kesinleşir. Buna ek olarak yeni gelecek olan koleksiyon sistemiyle birlikte Veil kahramanı içinde ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm beliriverdi. Yani Veil kahramanını ekranda görmüş olduğunuz kostüm yakın zamanda yıldız üyelik kostüm olarak gelecek. Ayrıca Odette kahramanının bu kostümü de yıldız üyelik olarak yakında oyunumuzda olacak. Buna ek olarak Angela kahramanının yıllık star kostümünün ne zaman geleceğini soran birçok kişi oluyordu. Bunu az çok çoğunuz biliyor. 2025 yılının Ocak ya da Şubat aylarında Angela'nın yıllık star kostümü yıldız üyelik mağazasına düşecek. Oradan 5000 parçayı alabileceksiniz. Yıldız üyeliklerle alakalı farklı gelişmeler olursa diğer videolarda bilgisini vereceğim. Mobile Legends oyunu Kishin Densetsu kostüm serisini oyunumuza getireceğini açıklamıştı. İlk seride Karrie, Angela ve Lancelot olacak. Etkinliğin nasıl olacağı ile ilgili detaylar çıkmaya başladı. Zaten ekranda görüyorsunuz. 1x çekilişin maliyeti 50 elmas olacak ama günlük indirime girecek. Her gün 25 elması indirimli çevirme yapabileceksiniz. 10x'in maliyeti ise 450 elmas olacak. Bu tarz etkinlikler geldiğinde maalesef 10x çekilişlerde Epic, Çarkepi, Kolektör çıkartma şansımız olmayacak. Çünkü bu tarz etkinlikler puan biriktirmeye dayalı oluyor. 1x 10x çekilişlerde ekranda görmüş olduğunuz Karrie, Angela, Lancelot kostümlerini çıkartma şansımız olacak. MLBB oyunu etkinliğin kendi mağazasına Kishin Densetsu kostümleri dışında kolektör, çarkepik, epik kostümler de ekleyecekmiş. Birçok ödül olacakmış etkinliğin mağazasında. Etkinlik için Part 1, Part 2 premium tedarik de gelecek. Birçok bilet toplayacağımız farklı etkinlikler de gelecek. Biriktirdiğimiz puanlarla birlikte de kostümleri alacağız.
Bir kostümü 1200 puan alacağız. Biraz önce de dediğim gibi puanlarla birlikte farklı kostümleri de alabileceğiz. Ben çok isterdim böyle 1x 10x çekilişleri yaptığımızda bize çarkepi kolektör verme ihtimali olan bir etkinlik olsun diye çok isterdim ama form sitelerindeki son bilgiye göre etkinlik söylediğim şekilde gelecek. Kishin Densetsu etkinliğinin ne zaman geleceğini soracaksınız. Temmuz ayında Ruh Konakçıları, Temmuz 31'de Ducati, Ağustos ayında Star Wars etkinliği gelecek. Büyük bir ihtimalle Ağustos ayının sonu ya da Eylül ayının başlarında bu etkinliği oyunumuzda göreceğiz. Farklı gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Johnson kahramanının Legend kostümünü yorumda birçok abonem soruyordu. Bununla ilgili araştırmaları yaptım arkadaşlar. Form sitelerinde, diğer kaynaklarda bu kostümün Temmuz ya da Ağustos ayında oyunumuza geleceği yazıyor. Johnson kahramanının Legend kostümünü direkt büyülü çarktan alabileceğiz. Hatta büyülü çarka indirim bile gelecek bu kostüm geldiğinde. Feni kahramanına gelecek olan bu yeni kostüm Legend'e çok yakın. Bayağı bir yakın ama bu kostümü büyülü çarktan direkt alamayacakmışız. Form sitelerindeki son bilgi bu şekilde. Feni kahramanına gelecek olan Legend Johnson'dan sonra gelecek. Büyük ihtimalle 2025 yılının 3. 4. aylarında falan gelecektir. Ve bu kostümü alırken etkinlikten alacağız. Guinevere, Granger, Leslie Legend'i aldığımız gibi. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Esmeralda ile ilgili bilgi almak isteyen birçok abonem olduğu için onunla ilgili de gelişmeleri aktarmak istedim. Esmeralda kahramanına böyle bir kostüm gelecek ve bu kostüm seri squad kostümü olacak. O squad'ın içerisinde farklı kahramanlar da olacak. Böyle Mısır piramit şeylerini anımsatan kostüm serisi olacak arkadaşlar. Bu seri hakkında da ilerleyen videolarda bilgi veririm. Esmeralda ile ilgili diğer bir gelişme ise Blazing kostümünün bu şekilde olması. Revamplanıyor biliyorsunuz bu kostüm serisi. Aldous, Franco, Cloud, Layla kostümleri de yenilenecek. Bu revamp geldiğinde Blazing kostümleri marketten indirimli satışa sunulacak. Lancelot kahramanını da soran birçok kişi oluyordu. Lancelot kahramanını ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm epik ya da kolektör kostüm olarak gelecek. Zaten Lancelot için de Kishin Densetsu etkinliğinden de böyle bir kostüm gelecek. Yakın zamanda iki kostüm göreceğiz Lancelot için. Argus kahramanı için böyle bir kostüm anketi vardı. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza epik ya da kolektör kostüm olarak gelecekti. Anketin sonuçlanmasıyla birlikte seçenekler arttı. Anketin kazananı ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm oldu. Bu kostüm oyunumuza 11-11 kostümü, yıldız üyelik kostümü, kolektör ya da epik olarak gelecek. Anket sonuçlandıysa Argus'a kostüm gelmesi an meselesidir diyebilirim. Geçmişte paylaştığım anketler, yeni gelen anketler, anket sonuçları, bunlarla ilgili de özel bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videonun başında dediğim gibi bu videoya 1000 like gelirse bir sonraki video çok bombastik olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.